Meril Lezzetleri kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle tatlı ekşi soslu tavuk tarifi paylaşacağım. Olağanüstü bir lezzet olan bu Çin yemeğini denediğinizde asla vazgeçemeyeceksiniz. Dilerseniz malzeme listemize geçelim. 4 yemek kaşığı ketçap, 4 yemek kaşığı soya sosu, 2 yemek kaşığı bal, 1 yemek kaşığı sirke, 500 gram tavuk, göğüs eti veya but kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı un, 1 adet yumurta, yarım su bardağı mısır nişastası, 1 adet soğan, 1 adet büyük boy kapya biber. Dilerseniz şimdi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Önce sosumuzla başlayacağız. 4 yemek kaşığı ketçapımı koyuyorum. 4 yemek kaşığı soya sosumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı bal. 1 yemek kaşığı sirkemi ekliyorum. Güzelce harmanlayacağım bunları birbirine iyice karışana kadar. Evet, iyice harmanlandı. Bu aşamada lütfen tadım yapalım. Tadım yaptığınızda eğer tatlı tadı az gelirse birazcık bal ilavesi yapabilirsiniz. Evet, tavuk marinasyonumuza geçeceğiz. 500 gram küp küp doğranmış göğüs etimiz var. Şimdi önce iyice mısır nişastasıyla kaplayacağım. Bu çok önemli bir aşama. Yarım su bardağı kullanıyorum ben ama göz kararı, siz karar verirsiniz iyice kaplanıp kaplanmadığına. Tavukların her yerini iyice yediriyorum. Biraz daha ilave ediyorum. Her yerinin kaplandığına emin olduktan sonra bir adet yumurtamı ekleyeceğim. Nişastayı ne kadar koyarsanız o kadar çıtır çıtır bir lezzet olacak. Emin olabilirsiniz buna. Çok az daha ilave edeceğim. Dediğim gibi göz kararı gitmenizde fayda var. Evet. Şimdi bir adet yumurtamı ekleyeceğim. Çırparak da ekleyebilirsiniz. Ben içinde çırpmayı tercih ediyorum.
İyice yedireceğiz. Yumurta her yerini kaplasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi yumurta her yerini kapladı. Şimdi göz kararı un ekleyeceğim. Yarım su bardağı diyoruz ama dediğim gibi bunu da muhakkak göz kararı yapmanızda fayda var. Aşama aşama ekleyeceğim. Kendim yeterli gördükçe eklemeye devam edeceğim. Biraz daha ilave ediyorum. Güzelce kaplandığına emin olduktan sonra kızartma aşamamıza geçeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız çok güzel kaplandı. Şimdi kızartma aşamamıza geçebiliriz. Evet, şimdi kızartma aşamasına geçiyoruz. Yağımız iyice kızardıktan sonra marine ettiğimiz tavuklarımızı tek tek şöyle bir kaşık yardımıyla veya maşa yardımıyla atıyoruz. 5-6 dakika boyunca güzelce tavuklarımızı kızartacağız. Evet, tavuklarımızı yerleştirdik. Güzelce kızartacağız. Bir 5 dakika sonra yüzlerini çevireceğiz. Diğer yüzlerini de yine bir 5 dakika kızartacağız. Ondan sonra yağlı kağıdımıza çıkartacağız. Evet, tavuklarımız kızardı. Şimdi bu aşamada size bir püf noktası vermek istiyorum. Lütfen kağıt havluya çıkarmayalım. Yağlı kağıda çıkaralım. Böylece tavuklarımız çok daha çıtır olacak, göreceksiniz. Evet, tavuklarımız kızardı. Oldukça çıtır çıtır oldular. Şimdi sosumuzla birleştirme aşamasına geçeceğiz. Ama öncesinde soğanlarımızı 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyduktan sonra soğanlarımızı ekliyoruz. Bir adet kapya biberimiz vardı malzemelerimizde, onu da ekliyoruz. Çok fazla ölmeyecekler.
Güzelce soteleyeceğiz. Evet, soğanla biberimizi güzelce renk alıncaya kadar pişirdik. Şimdi hazırlamış olduğumuz karışımımızı ekliyoruz. Altını kısalım. Bu aşamada tavuklarımızı da hemen ekleyeceğiz. Güzelce karıştıracağız. Sosun iyice harmanlanmasını sağlıyoruz. Ve bir 5 dakika kadar da sosumuzla beraber pişireceğiz. Evet, yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi son dokunuşumuzu yapacağız. Ve üzerine susam ekleyeceğiz. Bu inanılmaz bir lezzet katıyor bu yemeğe. Şöyle bolca. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve videomuzu beğenin. Sevgilerle.